Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Selena mit yapıyorum. Mitçiler, Selena mitçiler. Hadi bakalım. Bakalım neler yapacağız. Normalde orman oynamak istedim. Adama dedim ben Kitty'yim, bana salabilir misin? Video çekeceğim. Hani falan filan dedim. Ormanı salabilir misin dedim. Diyor o zaman ben de paranoidim kanka diyor, dalga geçiyor. Oğlum olamaz mıyım lan? Ben Kitty olamaz mıyım lan? Niye inanmıyorsun? Franco öldün sen sanırım. Yani ilginç bir ölüş. Halbuki ben deneyecektim Blue'yu. Dur bakayım şuraya ittirip bir deneyelim. Eğer bende kalırsa dur. Hazır mısınız? Ah lan oğlum ya. Çarp attı var ya, bende kalıyordu ha. Oğlum çok güzel olurdu çalsaydım. Bekle. O zaman buraya gelmişken bir stun deneyeceğim. Kafasını oğlum. Giriş yapıyorum. Gel oğlum buraya. Tamam, fiskesini aldık. Çok güzel. Alev atışma olsaydı keserdim. Yalnız hayır. Kıs kıs kıs. Gerçi onu Lux'a diyorduk, dur. Oğlum var ya. Yes be. Gel lan buraya artist. Bekle. Al lan. Ne oldu eşek? Gelmiş beni kovalıyor. Oh rahatladım. Güzel. Adama nasıl haddini bildirdim ama. Onu da mı keseyim? İzleyin. Vallahi kesemeyebilirim. Sakin. Lan. <laughs> Yazalım Franco'ya da. Benimle oynasın. Benimle gezerse çünkü güçlerimizi birleştirirsek manyak şeyler yapabiliriz.
懐かしい気持ちになるの。
Ama orada nasıl sakin kaldım onu fark ettiniz mi arkadaşlar? Bayağı sakinliğimi korudum. İyisin. Lan oğlum. Kill'i almak için nasıl da ulti atıyor görüyorsunuz mu? <laughs> Nasıl hemen ultisini alıyor? Kill'i alacak diye oğlum bu yinler var ya. Aşağıya gidelim go. Go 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 go. Öldü mü o? Öldü tamam. O zaman gel hemen şuraya pusalım. Vurma sakın ona. Tamam bekle. Evet. Selamun aleyküm tıs. Franco. Tamam ben kestim. Franco ama iyi çektin ha. Harbi Franco inanılmazsın. Tuttum onunla. Double kill sayın seyirciler. Güzel. Adamları kendi kulelerinin arkasında kesiyoruz. Bu da kaşınıyor. Tut oğlum onu. Tamam kaç. Kaç kaç. Hayır hayır. Oğlum dur. Lan kaçsana Franco. Allah yapabileceğim bir şey yok. Adamın ultisi geldi. Kaç. Bizim Leslie'nin hiçbir şey takma işi. <laughs> Adam hiç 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 umurunda değil. Farm yapmaya devam ediyor.
Büyük ihtimalle Leslie ölecek. Ama hak etti arkadaşlar. Ben karışmam. Hak ettin. Dur bakayım. Oynayabilirim. Selamun aleyküm. Tıs. Bekle. İzle. Yemedi. Gel lan buraya. Nice kardeşim kaç. Oğlum ne oynuyoruz be. Görüyor musunuz? Adeta adamlarla dans ediyordu sayın seyirciler. Olay budur. O zaman şuradan atıyorum. Orman adamları korudu. Böyle bir şey yapayım. Ondan sonra acaba bir de şöyle bir şey yapayım. Şimdi yengeç adamları korudu. İzle o zaman. Gel bakalım. Madem öyle yengeci de kullanırım lan. Lancelot gibi kayarım. Yengeci de kullanırım. Onu da yakaladım. İyisin oğlum. Kes bunu da. Helal be. Bunu da kes. Oğlum o ne lan, at gibi koşuyor. Güzel. İşte bu oğlum ne biçim agresif oynuyor o zaman, farkında mısınız? Acayip arkadaşlar. Sardı. Sarıyor. Selena Mid de iyi ha. Neyse videoya beğeni atarsanız arkadaşlar şöyle Selena Mid'e özel. Çok güzel olur. Bir de hype atarsanız vallahi mükemmel olur. Hatırlatma amaçlı söylüyorum. Atmak istemiyorsanız hiç sorun yok. Onu yakalarım bu arada. Kafasını oğlum. Gel bakayım buraya. Nice kardeşim oğlum. Vallahi özlemişim lan. Oğlum Selena Mid. Selena Mid'in tadı bir başka ya. Şu alev atışı var ya. Seviyorum ya. Ah lan yemedi. İyisin. Helal. Frankoş. İyisin ha. Bu da öldü. Helal. Güzelsiniz takım. Aslanlarım benim. Yalnız Roger abim geldi. Kaç. Roger abim bana sinirli. Oyunun başında yaptığımdan dolayı. Ama kendisi kaşındı. Kendi bana daldı. Ben anlamam. Şey değil mi? Öldü bu adam. Oy. Hasarım nasıl ama? Fenasal. O bizim kuleye vuracak. Dur. İzle şimdi. Sen hayırdır lan? Kimin kulesine vuruyorsun? Adam terse kaçtı. Onu kesmemiz lazım. Dur. Nereye gidiyor? Leslie'ye gidiyor. Ah lan. Oğlum o nasıl tutmuyor? İyisin Franco. Öğrendin ha. <laughs> Harbi adam. Eli ısındı. Oğlum yiyin. Lan kilimi çaldın, yiyin. Yiyin sen var ya. <laughs> Oğlum tam kill köpeğisin lan. Görüyorsunuz değil mi adamı arkadaşlar? Nasıl bütün killleri şey yapıyor adam? Eşek. Önce geldi kili çaldı. Öbürünü de almak diye hemen ulti atıyor yine. Harbi kill köpeği çıktı adam. Ben yine oynarsam işte böyle oynarım arkadaşlar. <laughs> Tam olarak böyle hayal edebilirsiniz. Kimseye kill vermem böyle. Hepsini ben alırım. Çıkış yapıyorum dur. Ama şimdi oynayamayız.
Hook'lar atıyor Franco Bey. Franco Bey'e güvenim arttı arkadaşlar. Son zamanlarda attığı hook'larla derken e, olur olur nazar olabilir. Yapma ama bak ölürsün oğlum. Franco. <laughs> Oğlum niye? Hayır o kadar belli ki. Oğlum kendi attı. Aynen kanka. Ama Franco. Oğlum bak iyi kaşınıyorsun ha. Her türlü öleceksin bunu. Hiç kurtuluşun yok. Hatta Angela da ölecek. Bak bir alana bir bedava izleyin. Giriş yapıyorum. Tamam. Ona da vur oğlum. Helal iyisin. Oğlum Franco ya. <laughs> Kulağına ulti atıyor ya. <laughs> Bir de öncesinde şımarıyor böyle. Adam baitliyor. Bait'i de başarılı ha. Oğlum dur. Dojluyor adamı sonra kulağına ulti atıyor. Bir dakika Roger Focus. Oğlum güzel atmıştım da yemedi. O zaman durun arkadaşlar. Blue'suna mı gidiyor la o? Vallahi Blue'suna gidiyor. Franco tut bakayım onu oğlum. Ulti at ona. Hadi. <gasps> Lan! Dolandırıldık lan. Oğlum. Güzel pusmuşlar lan. Eşeğe bak. Bekle sen Guni. İntikamını alırım. Aha. Franco. <laughs> Franco'dan bir intikam hikayesi sayın seyirciler. Guni'den intikamını alıyor. İyisin Franco. Adamsın kardeşim. Franco da bana inanmadı ama arkadaşlar pik ekranında. Hem yine inanmadı. Ben de paranoid dedi. Dalga geçti benimle. Sen Kitty'sen ben de paranoid dedi. Sonra Franco da şey dedi. E, adam doğru söylüyor ben tanıyorum. Hello Kitty dedi. O da dalga geçti arkadaşlar. Yani benimle dalga geçtiler. Neyse ispatlıyoruz bence. Selena oynayışımızla sıkıntı yok. Hayır niye inanmıyorsunuz ki? Zaten nickimi değiştirip duruyorum yani. Olabilir yani. Ama takım. Aha. Öldü mü? Öldü. Güzel. İşte bu ya. Alev atışı ya. Oğlum. Alev atışı ya arkadaşlar. Bir de Lord çaldık üstüne. Dur bakalım. Ben şöyle sinsice gidip. Çekil. Çekil. Ya Angela senin yüzünden çalamadım ha. Oğlum ölmedim lan. Işınalım mı? Yalnız o gelirse beni keser kaç. Franco tut onu oğlum. Ölmeyin sakın ölmeyin. Tamam güzel. Oğlum vallahi Lord'u çalardık. Angela oraya bakmasaydı. Istırımla çalardım. Angela oraya bakınca panikledik. Geç girdik Lord'a bir de. Öğren Selena'dan, yine Selena'dan bir şeyler öğrendim mi diyor. Ne oldu Franco? Hoşuna mı gitti he? İnandın mı? Şimdi kanıtlayınca inandın mı kardeşim?
Geldim takım. Yolladım. Kafasını oğlum. Oğlum Alfa ilk kez stun attım lan. Oha lan. Adamla ilk kez karşılaşıyoruz. Bak Guni midi atmaya, açmaya çalışıyor.
Our turret has been destroyed.
Ama onu tutarsam dur bakayım. Ya Blue şimdi mi çıkıyor? <laughs> Oğlum ya. Neyse alalım bunu. Ultimiz dönene kadar. Oğlum Franco nasıl öldü lan? Ama bak Franco. Tamam kestim bunu da. Bu aşırı fazla vuruyor oğlum ya. Kesin onu takım. Oğlum sen de mi öldün? Ana oğlum adam üçte üç attı lan, şaka gibi. <laughs> Ben Franco nasıl öldü onu anlamadım. Adam bir anda tek miydi oğlum? İzleyemedim orayı. Ultim bekleme süresine girdi diye direkt Blue'yu alayım dedim. O sırada bir baktım Franco ölmüş. Neyse çok da cıvıtmayalım. Karşıda bir de Mia var arkadaşlar. Biliyorsunuz tehlikeli. Oyun uzadıkça maçı taşıma ihtimalleri artıyor. Ve Guni hard mode açtı. Adam sinirlendi. Adama yaptıklarımızdan sonra adam kaldıramadı bunu. Oy iyisin lan. Oğlum sen var ya Franco adamsın lan. Bekle. Bak yakaladım onu. Ama dur. Tamam attı da bir go. Kovalayın oğlum takım. Buradan atarsam yemez. Bekle. Evet Franco'dan inanılmaz bir hareket. <laughs> Adam bir iyi oynuyor bir kötü oynuyor. Bir iyi oynuyor bir kötü oynuyor. İzle.
には悪魔だけじゃなく
Of, sniper'a bakar mısın? Ne biçim tuttuk lan adamı. Gördün mü Franco? Güzel. Franco ile oynamak eğlenceli la vallahi adam. <laughs> Videoyu izliyorsan Franco harbi sardın ha. Yalnız o Roger bana geliyor. O bakışı, o bakışı biliyorum, kaç. Oğlum seni keserim. Bak kaşınıyor ha. Gel lan buraya. Hayırdır lan at kafası. Dur.
Good game.
Şey değil mi? Onu da keserim. Oğlum güzel dojladın, kaç.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Hayır. Ya oğlum ya. Be kardeşim. Kötü yakalandık. Önceden W'sünden kaçamadık. Neyse takımım Lord aldı. Biliyorsunuz ki her şey planlı arkadaşlar. Lord alsın diye takımım. Ben yani bunları sorgulamayın bile.
Blokla maçı bitirmeye çalışalım. Onların hepsi tank kasıyor lan. Adamlar kasıyor ha arkadaşlar. Ölme sakın, ölme Leslie. Tamam güzel. Shutdown aldı. Bu oyunu çok uzatmaya gelmez. Yani böyle birazcık uzasa Loz'a gidecek. Burnuma kötü kokular geldi. Size de geldi mi arkadaşlar? Loz kokusu. Mis gibi loz koktu. O yüzden ne yapıyoruz? Şimdiden işi halledip win alıyoruz.
私のファンクラブに入るチャン
Çok da dinleyecek gibi değil. Onun yerine ölmeyi tercih etti. Oğlum ne oluyor lan? Allah Franco. Seni bırakmak zorundayım. Üzgünüm. Bu adamlar delirmiş. Özellikle Guni harbi hard mode açtı lan adam. Mia'yı tutamayız. Ulti basar. Guni'yi tutacağız ya. Guni'yi tutmak mantıklı.
イケメンだけよ。
Ya da Roger. Dur bakalım.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Şey değil mi? Leslie'ye gidiyorlar. Orada fena fight çıkacak. Koş. Cellum takım. Cellum. Cellum. Leslie dur. <laughs> Adam kovalıyor. Leslie ölme sakın. Geldim. Oğlum. <laughs> Roger kudurmuş köpek gibi kovalıyor lan adamı. Kesemedi bir de. Leslie tek attı adama. Tut onu Franco. Adamsın Franco. Güzel. İyisiniz takımım be. Aslanım benim be. Aslanlarım be. Bitirir miyiz maçı? Hadi oğlum. Şey diyeyim mi? Oyunu bitirmeye çalışalım. Ona dikkat. Ona dikkat dur. Aman diyeyim. Bitiremedik. Lord'a da girebiliriz ya takım. Burası satış gibi. Go Lord. Derken evet satış geldi. İkinci satış mı? İkinci satış da geliyor sayın seyirciler. Eyvahlar olsun. Kes lan onu. Haydi lan in. İyisin oğlum. Helal. Ne alalım? Bundan da Lord'u alalım hatta var ya. Bak bana da Blue salıyor ha. Akıllar iyi oynuyorum.
なぜか月を見ていると
Bunu adamlar gelmeden alalım.
いい気持ちになるの。
O da ile hepsi geliyor ha. Bizimkinin çarpı da yokmuş. Çık. Eyvahlar olsun. Adamlar devam ediyor. Oğlum alev atışı atamadım. Helal lan sana in. Çok iyisin.
Ally has been slain.
Öl. Oğlum şaka mısın ya? Lan adamın canı gözükmüyor ya. Vallahi çıldırırsın ha. Lan canı gözükmüyor gözükmüyor ha. Ah be kardeşim. Ölseydi aşırı örttü. Ölürken A D C çıkartmış olurdum. Süper olurdu. Vallahi çok ballısın niye? Parlayan hasamız olsaydı kesmiştik de işte adalete yöneldim. Kestiniz mi takım onları? İyisiniz takım. Vurun aslanlarım. Helal lan size. Harbiden helal. Yazalım şöyle. Hak ediyorlar arkadaşlar. Bu takım helali hak ediyor. Maçı bitirir misiniz peki? Adamsınız diyor bak. Yine de gaza geldi. <laughs> Sen de adamsın. Lord'u çaldın. Hepimiz adamız. Helal takım. Ne güzel görüyor musunuz? Toksiklik yok. Bir şey yok. Ne güzel arkadaşlar. Keşke her maç böyle olsa. Franco'ya bak mesela. Kendi halinde eğleniyor. <laughs> Maçın başından beri. Adam eğleniyor kardeşim. Ne yapıyorsun lan X-Borg? Hadi maç bitmedi X-Borg. He, ne yapacağız o zaman? Gel lan buraya. Oyun bitmeden seni bir daha keseyim. Güzel. Hasarım nasıl ama? Direkt tek yedi. Bitir. G G. Vallahi çok iyi maçta. Sardı. Sarıyor. Arkadaşlar harbi güzeldi. Hem de ispatlamış olduk bence. İnanmadınız, ispatladım ha takım. Demek dalga geçersiniz ha. Ama takımın eline sağlık. Bak bu videoyu izlediyseniz takım, harbi elinize sağlık hepinizin. Ee, X-Borg senin de eline sağlık. <laughs> Neyse diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu maç neler yapacağız. Mid'e oynuyorum. Çünkü orman kalmadı. Adam da salmadı. Onu tutar mıyım? Vallahi tuttum. Nice lan. Tertemiz ilk kan. Özlediniz mi? He? Mitken ilk kanlarımı özlediniz mi? Alın size ilk kan. Hatta durun. Oğlum lan. Çarpı olmasa çalmıştım biliyorsunuz mu? Bak bunu keseriz Moskov. Bu niye kaşınıyor? Arkası varmış. <laughs> Özür dilerim. Abi özür dilerim kaç. Oynayacak mıyız oraya?
Enemy reached level four.
Evet evet evet. Angela olsa daha iyi olur da bunu da keserim lan aslında.
Bir dakika dur. İzle izle. Bak baitliyorum. Gel bakalım. Oğlum dur. Lan oğlum ya. <laughs> Dolandırıldık. Dolandırıldık lan. Oğlum alev atışı varmış adamın ben. <laughs> Ben unuttum ya. Kafamda planlar kuruyorum adamı nasıl keserim diye orada kaçarken. Bir baktım üzerime bir şey geliyor arkadaşlar. Üzerime ateşli bir şey geliyor. Şaşırdım. Şimdi onun hesabını soracağım. Merak etmeyin. Önce sen bir gel. Güzel. Her şey senin yüzünden Angela. Onu kesmemiz için şemsiyesi yokken tutmamız gerekiyor Kagura'yı. Yoksa zor. Kestin mi onu? Hadi oğlum. Oğlum ölme lan dur. Anam bir canı kaldı. Oğlum lan. Adamın bir canı kaldı bildiğiniz. <laughs> Aha. Lan öl. Oğlum öl lan. Ben ölmeyeyim bak sakın. Ölmedim. Kagura. Bak kaşınıyorsun ha. Harbi kaşınıyorsun. Leslie ta aşağıdan buraya gelmiş ve yine beni oyaladı, ölmedi la. Adam yine bir canı kaldı ha. Ölüyor da en sonunda yani bir canı kalıyor, oyalıyor ikidir. Bir şey değil mi arkadaşlar? Kaşınırım ha. Harbi diyorum kaşınırım. Bekle. Oğlum. Vallahi kötü yakalandık. <laughs> Keşke kaşımasaydım. Harbi çok saçma kaşındık. Öyle kaşınmayacaktık. Pusacaktık bir yere. Kagura de gelirken onu kesecektik. Kötü kaşınış, beğenmedim. Ayrıca alfayı fark etmedim. Öldük boş yere. Neyse olsun, sıkıntı yok. Durumumuz iyi. Ayrıca Moskova altı açtı. Fırsatlardan istifade. O da güzel oldu.
私のような可愛い子もいるのよ。
Şimdi onlar aşağıya gitmiş. Lütfen buraya doğru gel Kagura. Durun takım, savaşman kuzum. İyisin lan aslında. Ama diğerlerinin görmesi lazım. Kes bunu bir. Tamam bir tur çık. Yolladım oğlum. Kafasına kardeşim, kes onu da oğlum. Nice oğlum, çok iyi oynadık ha. Aman diyeyim. O Kagura'yı. Vallahi tuttum, gel lan buraya. Bekle.
Çık lan. Çık. Ne oldu? Ha güzel, tamamdır. Sonunda intikamını aldık. Birazcık geç oldu bu sefer. Ama güzel oldu. Ne mit? Oğlum ne lan? <laughs> Ne ne? Allah'ım ya. Sus lan yazacaktım. Çok şey yapmayayım diye ne lan yazdım. Sanki ben boş duruyorum. Midde adamla kapışıyorum. Eşeğe bak. Of, sana bak. Of. Çok iyiydi. Rakipsiz güç. Onlar arkadan oynayabilirim. Kagura buraya gel. Hadi Kagura. Azıcık yanaş. Evet evet evet. Selamun aleyküm. Tıs. Gördünüz mü? Bak sakinliği gördünüz mü? Birazcık kuleden hasar yedik ama sakin davrandım. Menzilimi korudum. Adamın skilllerini yemedim. Güzel. Onu da pazara yolladım. Ölmeyeyim sakın. Tamam. Oh, harbiden burayı sanat eseri gibi oynadık. Güzel. Vallahi çok kaşınmak istemiyorum. Uzaktan yardım edebilirsem yok. Watch kaşınınca ne olduğunu gördük arkadaşlar az önce. O yüzden yani. Şimdi şimdi. Kagura'dan hala <laughs> hıncımı alamadım. Farkında mısınız? Gulu bir çekilir misin?
には悪魔だけじゃなく、可愛い子もいるのよ。
W'si var ki oğlum dur lan. Of işte bu ya. İşte bu ya. Ne oldu Kagura? He? Ne oldu? O alev atışının hesabını nasıl soruyorum ama arkadaşlar. O başta attığının. Güzel. İşte bu ya. Vallahi çok iyiydi. Hadi oğlum. Bak güzel attım ha, o da yiyecekti. Aç bakalım burayı da. Hatta inhibitör kulesi açalım. Bir şey değil mi? Oyun biter. Yok lan bitmez. Oğlum bitebilir lan. Yok ya oraya giremeyiz. Beyze vur. Evet. <laughs> Ne güzel vurdum ama. Ama nasıl güzel vurdum gördünüz mü? <laughs> Oğlum ya. Çok saçma öldüm. Bir anda yakaladılar, kafama vurdular. Takım satmayın takım. Takım ne yapıyorsunuz? Allah bizimkiler çok gaza geldi. Ama ölmeden çıktılar. Mı? Evet. O da ölecek. Evet. Birazcık şom ağızlığımdan ölmüş olabilirler. Özür dilerim takım. Benim yüzümden. Ben öyle demesem ölmezdiniz.
止めるのはどう思う？
Şimdi işin kötüsü tabii ki de benim yüzümden değil, şakasına diyorum. Sattılar. Ben de sattım. İşin kötüsü Lord'a girecekler arkadaşlar.
Çık. Aha. Oğlum. Çok güzel oynamadık mı lan? Efsane oynadık ha. Vallahi iki tane adam kesip öldüm. Hem de çok iyi kestim ikisini de. Nice. Okey.
月を見ている
Şimdi.
懐かしい気持ちになるの。
Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar. Aa, Lord'u da çaldı. Helal lan sana. Helal. Vallahi oyunu bitiririm. Dur. Kimse görmezse. Evet evet evet. İzle. <laughs> Tamam, Alucard da gördü bak. yüzde yüz bitti. Nasıl base atıyorlar bak. C C. <laughs> Çok iyiydi. Güzel. Vallahi bu his çok güzel ya. Ama karşı takım açısından çok gıcık bir şey. Böyle oyunun bitirilmesi. Sen böyle T F'desin falan, oyunu bitiriyor biri gidip. İğrenç bir şey. Ama kendin yapınca çok güzel. Neyse, zevkli maçtı arkadaşlar. Çok güzel de hareketlerimiz vardı. Özellikle o ikisini kesişimiz. E, acayip iyiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.